TRT Dünya Gündemi'nden merhaba. Programda İsrail-Filistin barış görüşmeleri çabalarına dair son gelişmeleri aktaracağız. Zira Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry göreve geldikten sonra İsrailli ve Filistinli yetkililere bir araya gelmek için dördüncü kez bu kez bu topraklarda. Ancak temaslarda bulunan tek Dışişleri Bakanı Kerry de değil, İngiltere Dışişleri Bakanı Hague de sürpriz bir kararla bölgeye gitti. Tüm bu diplomasi trafiği acaba İsrail ile Filistin arasında bu sefer ciddi bir müzakere süreci başlayacak mı sorusunu akıllara getirmiyor da değil. Washington ve Kudüs'ten bu ziyaretlerin yansımalarını aldıktan sonra Hamas ve El Fetih arasındaki uzlaşı çabalarına ve İsrail'in yeni yerleşim yerleri için attığı adımlara bakacağız. Ben Ayşe Süberker, TRT Dünya Gündemi başlıyor. Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry, Şubat ayında Dışişleri Bakanı olmasından bu yana dördüncü kez İsrail ve Filistin'de temaslarda bulunuyor dedik. Kerry ziyaretine İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşerek başladı. Kerry ve Netanyahu görüşmede Filistin'le barış müzakerelerinin tekrar başlaması konusunda umutlu olduklarını dile getirdi. Kerry daha sonra Ramallah'ta da Filistin lideri Mahmud Abbas'la bir araya geldi.
Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry 2 ay içinde dördüncü kez İsrail ve Filistin ziyaretinde bulunuyor. Kerry'nin amacı İsrail ile Filistin arasındaki anlaşmazlıklar nedeniyle 2010 yılında durdurulan barış görüşmelerini tekrar başlatmak. Amerikan Dışişleri Bakanı ziyaretine İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşerek başladı.
To Israel, and particularly to Jerusalem.
Görüşme öncesinde Kerry, İsrail ve Filistin barış müzakerelerinin yeniden başlatılması konusunda duyduğu iyimserliği dile getirdi.
Bibi Netanyahu.
Bu bölgeyi çok yakından tanıyorum. Soru işaretlerinin olması, hatta bazı durumlarda umutsuz olunması çok doğal. Hayal kırıklıklarıyla geçen acı yıllar oldu. Ama sistemli, dikkatli, sabırlı fakat aynı zamanda detaycı ve azimli olup bir yol belirleyebileceğimizi umuyorum.
Serious meetings, a lot of very Serious discussions.
İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu görüşmede İran ve Suriye'ye yönelik karşılıklı endişeleri de paylaşacaklarını ancak gündemin Filistin'le barış görüşmeleri olduğunu vurguladı.
Want to do is to restart the peace.
Hepsinden önemlisi biz Filistinlilerle barış müzakerelerini yeniden başlatmak istiyoruz. Benim yapmak istediğim bu. Kerry'nin de yapmak istediği bu. Filistinliler de bunu istiyor. O nedenle başarılı olmak zorundayız. Ortada bir irade var. Mutlaka bir yol bulacağız.
Simple reason, when there's a will, we'll find a way.
Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry daha sonra Ramallah'ta Filistin lideri Mahmud Abbas'la bir araya geldi. Ramallah'taki Filistin Devlet Başkanlığı Sarayı'nda bir araya gelen iki liderin görüşmesi basına kapalı gerçekleşti. Görüşme sırasında binanın önünde protesto gösterisi vardı.
اليوم نحن هنا في هذه الوقفة
Amerikan Bakan'ın Mahmud Abbas'ı ziyareti sırasında biz de buraya geldik. Sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Liderimizin kendi duruşlarını sürdürmesini istiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nin emirlerini kabul etmemeliler.
وعدم الرضوخ للإملاءات الأمريكية.
İsrail'de bulunan bir diğer isim de İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague. Ürdün'den sürpriz bir kararla İsrail'e geçen Hague, İsrail Başbakanı Netanyahu ve barış görüşmelerinden sorumlu Tzipi Livni ile bir araya geldi. Hague önümüzdeki saatlerde Filistin lideri Abbas'la da görüşecek.
Ürdün'de Suriye'deki iç savaş üzerinde düzenlenen konferansın ardından İngiliz Dışişleri Bakanı William Hague'in bir sonraki durağı İsrail ve Filistin oldu. Hague, İsrail Başbakanı Netanyahu ile yaptığı görüşmede Suriye ve İran gibi bölgesel konuların yanı sıra Filistin'le barış sürecini de masaya yatırdı. Basına kapalı gerçekleşen görüşmenin sonunda yapılan ortak basın açıklamasında Netanyahu, İsrail ve Birleşik Krallığın hem yurt içinde hem de yurt dışında ortak terör tehdidiyle yüzleştiğini ifade etti.
So far, unable to prevent Iran pursuing
Netanyahu, çarşamba günü Londra'da öldürülen İngiliz asker adına taziye dileklerini iletti.
obviously,
İngiltere Dışişleri Bakanı Hague, İsrail ve Filistin arasındaki barış görüşmelerine de değindi.
We urge all parties to move the process forward,
Tüm tarafları ileri gitmesi ve başarı için cesur kararlar vermesi konusunda teşvik ettik.
really give the bold and decisive allow
İsrail Başbakanı Netanyahu'nun iki devletli çözüm konusundaki tutumunu memnuniyetle karşılıyoruz.
and I welcome Prime Minister Netanyahu's clear commitment.
both are facing this battle
İkili aynı zamanda İsrail ile Birleşik Krallık arasında yapılan ortak bilimsel araştırma projeleri için bütçenin 2018 itibariyle ikiye katlanacağını açıkladı. Hague, Netanyahu ile görüşmesinin yanı sıra Filistin'le barış müzakerelerini yürüten Adalet Bakanı Tzipi Livni ile de bir araya geldi. İngiliz hükümeti bu zamana kadar İsrail'in yerleşim yerleri projelerini kınamış olsa da Hague bu ziyareti kapsamında yerleşim yerleri veya barış görüşmeleriyle ilgili net bir açıklamada bulunmadı.
Bu arada eski Fransa Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy de İsrail'de Netanya Akademik Koleji'nden Fahri Doktora almak için İsrail'e giden Sarkozy, Kudüs'te İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'le görüştü. Peres, Cumhurbaşkanlığı ofisinde kabul ettiği Sarkozy'ye İsrail dostu olması dolayısıyla teşekkür ederek İran ve Libya konusundaki net tavrına dikkat çekti. Sarkozy ise Peres'e artık politikada yer almıyorum, konuşmuyorum ama İsrail'de olduğum zamanlar bunun dışında karşılığını verdi. Sarkozy daha sonra Başbakanlık ofisine giderek Başbakan Netanyahu'yla da bir süre görüştü. Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry de Sarkozy ile yarım saatlik bir görüşme yaptı. Ve Kudüs'teyiz. Temsilcimiz Ediz Tiyanşan'la konuşacağız. Ediz, ne oldu da bütün liderler, bütün yetkililer bugüne sıkıştılar ve hem Netanyahu hem de Abbas'la böyle çok ciddi ciddi görüşmeler yapıyorlar belli ki ve barış görüşmelerine dair de umutlu mesajlar veriliyor. Nasıl okumak lazım?
Evet Ayşe, İsrail adeta diplomasinin merkezi oldu yeniden. Tabii ki de en öncelikli konular arasında İran ve Suriye'nin yer aldığını söyleyebiliriz ki zaten Kerry'nin ziyareti öncesinden planlanmış bir ziyareti. Amerika'nın bu zamana kadar geçtiğimiz aylarda hızlandırdığı barış diplomasisinin bir belki de, ancak İngiliz Dışişleri Bakanı Hague için aynı şeyi söyleyemeyiz. Kendisi Ürdün'de düzenlenen Suriye toplantısının ardından İsrail'e karar vermişti. Hem konusunda tabii kendi pozisyonlarını hem de barış görüşmelerine yönelik takım temaslarda bulunmuştu. Tabii Sarkozy'nin ziyaretinin çok daha büyük
Bir açıdan da çok da fazla bir değeri yok aslında ki Sarkozy'nin bu zamana kadar pek çok konuda Filistin'le barış görüşmeleri dahil olmak üzere her konuda İsrail arkasında duran bir lider olduğunu biliyoruz. Ancak yeni Fransa yönetiminin bakışı biraz daha farklı. Dolayısıyla Sarkozy'nin ziyareti çok da fazla aslında basına yansımadı dersek yanlış olmaz. Ancak tabii ki de Kerry'nin ve William Hague'in ziyaretleri çok önemliydi. Öncelikli olarak Netanyahu Suriye ve İran konularını ön plana çıkardı ancak barış görüşmelerine yönelik olarak da bizim Filistinlerle çok istediğimiz barış süreci dileriz Filistin'de o kadar istiyorsa bir an önce hız kazanır. Eğer iradenin olduğu yerde çözüm her zaman olacaktır şeklinde bir açıklamada bulundu Netanyahu. Ancak basında tabii ki çelişkili bazı yorumlara yer verdi. Zira Bu iradeden bahsederken Netanyahu bir yandan da yerleşim yerlerinin devam ediyor olması tabii ki de eleştiriliyor, gözlerden kaçmamalı. Ancak bu zamana kadar Amerikan yönetiminin hatırlatalım 4 ay oldu Kerry'nin ziyaretlerini bu bölgeye başlatmasından bu yana 4. ziyaretini düzenliyor ancak halen daha taraflar arasında herhangi bir uzlaşma sağlanmış değil. Öte yandan Amerikan yönetiminin Netanyahu ile yaptığı görüşmelerde daha ziyade İran ve Suriye konusuna ön plana çıkarırken barış görüşmelerini daha ziyade bu konuda daha uzlaşmacı bir tavır içerisinde bulunan Devlet Başkanı Şimon Peres ve tabii ki daha liberal görüşleriyle bilinen Adalet Bakanı aynı zamanda Filistinlerle görüşmelerden sorumlu Tzipi Livni ile yürüttüğünü hatırlatalım ki bu önümüzdeki saatlerde Şimon Peres'le yeniden bir araya gelmesi bekleniyor Kerry'nin ve ardından yarın artık son gün olacak Kerry'nin, buradan itibaren de Ürdün'e devam edecek. Abbas'la yaptığı bazı temaslarda basına yansımadı aslında. Bu zamana kadar Filistin tarafından yerleşim yerlerine yönelik olarak ön koşullarını bir kenara bırakması istenmişti. Ancak Filistinli Devlet Başkanı Mahmud Abbas ve diğer yetkililer buna karşı çıkıyor. 1967 sınırlarını savunduklarını ve dolayısıyla yerleşim yerlerinin durdurulması talebinin de normal olduğunu düşünüyorlar. Ancak önümüzdeki günler belki daha büyük bir önem taşıyor. Zira 24 ila 26 Mayıs arasında Ürdün'de Dünya Ekonomi Forumu düzenlenecek ve bu foruma aslında 4 ülke, önemli ülke katılıyor barış süreci açısından bakacak olursak. Hem İsrail tarafından Şimon Peres'in katılacağı bilgisini hatırlatalım, hem de Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas katılacak. Hepsi yarın Amman'a geçiyor olacak. Tabii ki Ürdün Kralı Abdullah orada olacak ve Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry de bu bölgede olacak ve tabiri caizse Amerika'nın aslında Haziran ayında düzenlemeyi planladığı dörtlü zirvenin belki bir ön aşaması olarak görülebilir. Çünkü o dörtlünün hepsinin yarından itibaren Amman'da olacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla bu kez sorular acaba İsrail'deki bu ziyaret, bugünkü ziyaretler daha ziyade Suriye ve İran konularına odaklıydı. Yarından itibaren belki barış süreci Amman'da biraz daha ağırlık mı kazanacak şeklinde yorumlar yapılıyor Ayşe.
Pekala Ediz Tiyanşan'a teşekkür edelim şimdilik. Programın ilerleyen dakikalarında yeniden gideceğiz Kudüs'e. Bu ziyaretin Kerry'nin bölgeye yaptığı dördüncü ziyaret olduğundan bahsediyoruz. Peki Kerry'nin daha önceki 3 ziyaretinde neler yaşanmıştı? Gelin kısaca bir hatırlayalım.
Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry'nin 6 hafta içinde 3 kez İsrail ve Filistin'i ziyaret ederek sürdürdüğü yoğun diplomasi trafiği, Amerikan yönetiminin barış görüşmelerine verdiği önemi açıkça gözler önüne seriyor. Kerry'nin hem Filistin hem de İsrail tarafında yürüttüğü temaslar basına kapalı gerçekleşmişti. Kerry, basın görüşmelerinden olumlu bir sonuç elde edilebilmesi için temasların gizlilik içinde yürütülmesi gerektiğini söylemişti. Bu nedenle Amerikan yönetiminin talepleri veya vaatlerine yönelik detaylar açıklanmamıştı.
Ancak Filistinli bazı kaynaklara göre Kerry, Abbas'la yaptığı görüşmede bu zamana kadar öne sürülen yerleşim yerlerinin durdurulması yönündeki ön koşuldan vazgeçerek doğrudan görüşmelere başlanmasını istedi. Kerry, Abbas'ın doğrudan barış görüşmelerine yönelmesi halinde Filistin'e yönelik engellenen tüm fonların serbest bırakılacağının ve İsrail'in ileriki dönemde hiçbir gelir fonuna el koymayacağının garantisini vermeyi önerdi.
Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry bölgede 3. ve son ziyaretini bitirdiğinde yaptığı basın açıklamasında görüşmelerin içeriğini açıklamamış olsa da tüm zorlukların farkında olduğunu ve tarafların olumlu yaklaşımlar sergilediğini belirtmişti. Ancak temaslar sonucunda iki taraf arasında herhangi bir siyasi uzlaşma sağlanamadı. Amerikan tarafı ise iki taraf arasında ortak yapılacak bir ekonomik kalkınma projesinden söz ediyor.
Detayların ileriki bir tarihte açıklanacağını belirtilen projenin Batı Şeria'da Filistin yönetiminin kontrolünün en az olduğu C bölgesinde gerçekleşebileceği basına sızan bilgiler arasında. Projenin gerçekleşmesi halinde işgalin en yoğun olduğu C bölgesinde Filistin yönetiminin hakimiyetinin ve aynı zamanda Filistin halkının refah düzeyinin de artırılabileceği öngörülüyor.